Merhaba arkadaşlar. Biz bugün arkadaşım Baby Life'la birlikte banyo yapacağız küvette. Hadi Baby Life başlayalım. Önce ben gireyim. Hoppala. Tamam tamam ben de geliyorum. Ha, sana yer bırakmadım ki ben. Olsun, ben şuraya sıkışırım. Tamamdır işte. Oldu. Baby Life bir oturamadın ya. Şuraya yanıma otursana. Karşıma otur. Tamam, şimdi oldu. Hadi yıkanalım. Baby Life, annem gelmeden yıkanmamız lazım. Çabuk ol. Tamam tamam, şurada şampuan var, ondan da biraz dökelim. Oh, saçlarımı da yıkayayım biraz. Tamam. İşte oldu. Hadi gel seninkine de dökelim. Dur ben yıkarım. Tamam hadi. Baby Life sen çık da ben güzelce yıkanayım biraz. Tamam tamam çıkıyorum. Dur saçımı bir kurutayım ama. Böyle mi çıkayım? Aa. Ay kafam değdi. Of of. Ne oldu? Kafamı çarptım. Baby Life sen hemen çık oradan. Bak bozdun orayı. Annem gelirse şimdi ikimize de kızacak. Tamam tamam ben çıkıyorum hemen. Of Baby Life of. Ne yaptın şimdi sen burayı ya böyle? Bunu çıkarttın. Neyse tamam yaptım. Annem gel çakmadan yaptım.